Birlikteyiz. Ee, bu videomuz Bitcoin'in e, Superfib seviyelerinin nasıl bulunduğunu kolay bir şekilde e, Excel sheet'te nasıl bulunduğunu göstermek e, adına bu videoyu çekmek istedim. E, özellikle Superfib seviyelerini ne kadar önemli olduğunu bakın, zaten ben bunları çizdim. Siz buradan, yani bu çizgiler arkadaşlar e, hesaplandıktan sonra, bu daily Superfib'ler hesaplandıktan sonra çizilmiş çizgiler ve nasıl respect ettiğini, bu seviyelerin ne kadar önemli olduğunu bakın nereden dönmüş? Daily Superfib'den dönmüş. Nereden dönmüş? Daily Superfib'den dönmüş. Yani nasıl respect ettiğini bu seviyelere görüyorsunuz. Bunu la alakalı ben trade'lerde bunu kullandım. Nvidia'nın, Tesla'nın Superfib seviyelerini kullanarak, Nasdaq'tekileri kullanarak ben bununla alakalı trade'ler almıştım. Bunun örnekleri zaten vardı. Ama Bitcoin şu anda çok fazla trade edilen, çok popüler bir e, trade olduğu için her ne kadar biz ben Bitcoin trade eden biri olmadığım halde sizlere bunu paylaşmak istedim ki sizlere faydası olsun diye arkadaşlar. Ben size bu daha önce çizilmiş olan, bakın bu benim Bitcoin'in Bitstamp dediği e, bulunmuş Fib seviyeleri. Ama ben size bunun nasıl bulunduğunu tek tek göstereceğim ki siz bunu yapın. Yani ben bu Excel sheet'i sizlerle paylaşabilirim. Bakın burada Nasdaq var, altın var, S and P var, S P X, Nvidia var ama ben sizin bunu öğrenmenizi istiyorum. Ben bunu sizle paylaşırım. Siz bunun nereden geldiğini anlamadan bu seviyeleri kopyala yapıştır. Al, alıp size faydası olmaz. Bunu sizle paylaşmak yerine size göstereyim ki nasıl yapıldığını, siz daha sonra bunu bütün hepsinde deneyebilirsiniz. Yani bu sadece Bitcoin veya işte e, yani stoklar değil, hep her şey var. Bakın Euro U S D'de var, Nvidia'da var, X R P'de var. Her şeyi burada bulabilirsiniz ve bunların Superfib seviyelerini ben size gösterdikten sonra siz hepsini tek tek bulabilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar Bitcoin yazacağım ben. B T C U S D yazdıktan sonra bakın önemli olan bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada Bit, Bitfinex var, Coinbase var, Binance var, Bitstamp var, Kraken var. Şimdi burada ben Bitstamp kullandığım için bakın bu Bit, Bitcoin'in Bitstamp'i. Bitstamp üzerinden buluyorum. Siz hangisini kullanıyorsanız onu yapmanız çok önemli çünkü farklar var. Yani Bitstamp ile Binance arasında az da olsa fark var ki bir puanın bile önemi var Superfib seviyelerinde. Çünkü biz milimetrik olarak Superfib seviyelerini Excel'in bulmasını istiyoruz. O yüzden burası çok önemli. Bakın Bitstamp'i işaretledik.
Daha sonra burada historical data dediği yere geldikten sonra e, burada bize daily high ve low'ları, son bir aylıkları veriyor. Son bir ayı veriyor bize. Biz ben bir ay değil de mesela September diyelim buraya. Geleceğiz. December yani September. Eylül'e kadar on dokuz. Apply dediğimiz zaman bakın bize son üç dört ayı verecek. Bakın aşağı doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Tabi biz bunu ne, ne alacağız burada? Download diyeceğiz. Download dedikten sonra bize arkadaşlar Excel'de bunun gördüğünüz gibi tıkladığımızda bakın download ettik, bize Excel'de verdi. Hepsini verdi. Şimdi bunu zaten aldıktan sonra gerisi inanılmaz kolay. Bize burada lazım olan ne? Geleceğiz, burada bize price lazım değil. Sileceğiz bunu. Delete diyelim. Ee, open lazım değil. Bunu da silelim. Volume ve change de lazım değil. Bunu da silelim. Delete diyeceğiz. Bakın bize date, high, low. Bunu alacağız arkadaşlar. Excel sheet'te paste yapacağız. Bu kadar basit yani. Burada bunu aldıktan sonrası zaten Excel'de şimdi size tek tek seviyeleri nasıl bulduğumuzu göstereceğim. O seviyeleri siz istediğiniz standart deviation'a kadar götürebilirsiniz. Ben dörde kadar yapacağım. Siz ister beş, altı, ona kadar yapın yani. Fark etmez. Çünkü size seviyeleri bulacak o. Ne kadar çok ileri giderseniz Excel sheet o kadar büyür. Ee, size bağlı. Ben dörde kadar buldum. Siz onu arttırabilirsiniz. Ben quadrantları buldum. Siz isterseniz elli yüzde yani elli seviyelerinde bulabilirsiniz. Hatta ve hatta ben hocam quadrant kullanmıyorum, normal Fibonacci default seviyeleri kullanıyorum diyorsanız onu da yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Benim I C T'den gelen bir e, alışkanlığım var. Quadrantlar kullanıyorum ve quadrantların ben e, bayağı iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten grafiğe baktığınız zaman e, dediğimi anlarsınız. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar önemli seviyeler bunlar. İsterseniz Excel Sheet'te nasıl yapıldığına bir geçelim. Arkadaşlar boş bir sheet'imiz var. Yani boş bir sayfamız var. Şimdi buna aldığımız investing nokta com'dan aldığımız son üç aylık bakın gösteriyor burada. Ee, delete bir yirmi. Bugün bir yirmi olduğu için bugün almayacağız. Daha open, high ve low'lar kesinleşmedi. Hatta ve hatta şu üç tanesini almayalım. Çünkü elimizde yani on yedisine kadar hesaplanmış onları. Sonradan siz eklersiniz. Bakın. yüz beş dokuz yüz otuz iki doksan dokuz dokuz yüz kırk dört. Geliyoruz on yedi Ocak. yüz beş dokuz yüz otuz iki, bakın şuraya bakın. Şu üst köşeye bakın. yüz beş dokuz yüz otuz iki doksan dokuz dokuz yüz kırk dört. Bakın bunu biz Fibonacci seviyelerinde hatta çizmişim ki sağlamasını yapacağız bunun. Şimdi bunu aldık biz. Ee, az önceki neredeydi o numbers? Burada. Bunu bize lazım olan ne? Bize price lazım değil. Siliyoruz.
Bize open lazım değil. Siliyoruz arkadaşlar. Bize low lazım, high lazım. Şunlar da lazım değil. Bunu da siliyoruz. Delete. Ondan sonra şuna da gerek yok. Buna da gerek yok. Zaten alacağız şimdi onu. Bakın, bunun tamamını copy yaptık. Buraya getirip Excel'imize paste yaptık. Şimdi bizim on yedi Ocak'tan on dokuz Eylül'e kadar bütün high ve low'larımız var. Bundan sonrası inanılmaz basit. Yani normal bize Excel her şeyini hesaplayacak bunlar. Şimdi öncelikle candle büyüklüklerini bir hesaplayalım. High'dan low'u çıkarttığımız zaman bize candle büyüklüğünü verecek. Bakın, bu candle büyüklüğü. İster bunun kulağından tutup aşağı çekin. Gördüğünüz gibi geliyor. İsterseniz köşesine iki tık yapın. Bütün hepsini size hesaplar. Şimdi candle büyüklüklerini Excel bize hesapladı. Bu saatten sonra biz ne yapacağız? sıfır yirmi beş, sıfır elli diyelim. Ve bu ikisini yirmi beş yirmi beş, bakın quadrant quadrant arttığı için Excel bunu sizlere getirecek. dörde kadar yapalım bunu. üç yetmiş beş dört. dörde kadar getirdi bakın. yirmi beş quadrant elli yetmiş beş, şu bir standart deviation. iki standart deviation, üç standart deviation ve dört aradaki quadrantlarda hesapladık. Şimdi bundan sonrasını basit bir şekilde bir tanesini hesaplayacağız. Diğerleri zaten Excel bulacak bize. Bakın, yirmi beş seviyesi ne demek? High'dan, bakın high'ın üzerine artı diyoruz. Candle'ın büyüklüğü, tabi araya bir, bir tane şey koymamız lazım. Bir saniye pardon. Ee, eşittir parantez koymamız lazım ki high artı parantezi açıyoruz. Candle büyüklüğü çarpı quadrant. Yani bu işte bunu yirmi beş, elli, yetmiş beş ile çarparak bulacağız. yüz yedi dört yüz yirmi dokuz sağlamasını yapalım. Geldik yüz yedi dört yüz yirmi dokuz. yüz yedi dört yüz yirmi dokuz gördüğünüz gibi sağlamasını yaptık. bir yirmi beş seviyesini bulduk. bir elli seviyesini şimdi bunun kulağından tutup çektiğimiz zaman bakın ne olacak şimdi. Bunu kulağından tutup çektik. yüz elli üç bin oldu. Yanlış olduğunu zaten rakam olarak yüz yedinin hemen az yukarısı olacak. yüz elli üç bin olmasının sebebi bunu kaydırdığınız zaman formül de kayıyor arkadaşlar. Yani low, high low'a kayıyor. Çünkü sağa kaydırdık ya, bunun kaymasını önlemek için şöyle bir şey yapacağız. Bunu silelim. Diyoruz ki biz B'yi hep B'yi kullanacağız. B sabit kalacak. O yüzden B'nin yanına dolar işaretini koyuyoruz. Bize hep B'yi sabit bıraktı. Daha sonra geliyoruz, biz D'yi de sabitlemek istiyoruz. Çünkü sadece bize bu değerler lazım. High değerleri bir de candle büyüklükleri. D'nin önüne de dolar işaretini koyuyoruz. Daha sonra yirmi beş elli yatay seviyede gittiği için E'nin önüne değil birin önüne dolar seviyesini koyuyoruz. Çünkü biz o yatay seviyede korumak istiyoruz. Bakın. Şimdi bunu yaptıktan sonra sağa getirdiğim zaman ne oldu? yüz sekiz dokuz yüz yirmi altı oldu. Bakıyoruz yüz sekiz dokuz yüz yirmi altı arkadaşlar. Şimdi onun da sağlamasını yaptıktan sonra artık bakın geliyoruz, kulağından tutup çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bize bütün bir standart, iki standart, hatta bir iki standart seviyesini de sağlamasını yapalım. yüz on yedi dokuz yüz sekiz. Bakıyoruz. yüz on yedi dokuz yüz sekiz, yani iki standart diyor ama bakın bir zaten bir standart ikiye geliyor. Bir standart da bu da üçe geliyor. Yani böyle üç dört dediğine bakmayın. Bize zaten lazım olan o rakamlar. Biz artı taraftakileri bulduk. Şimdi buraya bir sıfır nokta beş ekleyelim. Çünkü orta nokta lazım bize. Orta noktayı bulmakta fayda var. Daha sonra aradaki ben yirmi beş kuadrantları bulmak istemiyorum candle seviyelerinden. Siz isterseniz bulabilirsiniz. Bir de daha sonra artık sıfır nokta yirmi beşin eksi yönüne gideceğiz. Eksi sıfır nokta elli diyeceğiz. Bakın bize daha sonra eksi yöndekileri kulağından tutup çektikten sonra dörde kadar götürelim bunu. üç yirmi beş, üç yetmiş beş, dört. Şimdi bakın bu eksi seviye hatta ve sıfır nokta beşte biraz değiştireceğiz bunu. Bakın copy diyelim bunu. Buraya geldiğimiz zaman bize burada yüz sekiz diyor. Yanlış. Neden? Çünkü biz eksi seviyeye gideceğiz artık. Önce sıfır nokta yirmi beşi bulalım. sıfır nokta yirmi beşi ilk yukarı artı seviyeleri high'ın üstüne buluyorduk. High'ın yani normal şu gördüğünüz high seviyesinin üzerine ekleyerek gidiyorduk. Şimdi low'un üzerine eksi seviyelerini ekleyeceğiz. Hatta sıfır beşi de low'un üzerine eklediğimiz için sıfır beşi ben oraya kaydırdım. Bakın şimdi. Çok basit bir şekilde sıfır beşte üzerine tıkladığımızda bakın high'dan aldığı için bunu gelip bakın high'dakini low'a geçiriyoruz. B iki oluyor. Bakın şuradan alacağız bunu. Ee, B ikiyi buradan basitçe C yapabilirsiniz. C. Ne oldu şimdi bu? Low'un üzerine aradaki candle mesafesinin sıfır beşte çarpımını ekledik. yüz iki nokta dokuz yüz otuz sekiz. Bakın ne oldu? yüz iki nokta dokuz yüz otuz sekiz şu an görünmüyor ama sağlamasını yaptık. İsterseniz bir de eksi, eksi tarafına gidelim. Eksi de aynı şekilde geldiğiniz zaman low'un üzerine candle mesafesinin, candle büyüklüğünün eksi yirmi beş ile çarpımı doksan sekiz dört yüz kırk yedi. Geliyoruz. doksan sekiz dört yüz kırk yedi sağlamasını da yaptıktan sonra gelip burada iki tıkladığınız zaman, pardon öyle yapmayalım. Önce şu, şu tarafa kulağından tutup çekelim bakın. dörde kadar geldik.
Hatta şurada eksi bir seviyesinin doksan üç dokuz yüz elli altı, eksi bir seviyesinin doksan üç dokuz yüz elli altı, hatta bir eksi iki seviyesinin seksen yedi dokuz yüz altmış sekiz, eksi iki seksen. Yani bunların doğru olduğunu gördükten sonra arkadaşlar gelip burada iki tıkladığınız zaman bakın hepsini buldu. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Şimdi hocam buradan tekrar eden birden fazla olanları nasıl bulacağız? Onun da çok basit bir yolu var. Bulmak istediğiniz alan, bakın seçeceğiz şimdi. Bütün bunları seçtik. Geleceğiz yukarı kadar. Şu seçtiğimiz alan bizim Fibonacci seviyelerimiz değil mi? Şuraları katmıyoruz. Fibonacci seviyelerini seçtikten sonra bakın burada Conditional Formatting var. Conditional Formatting'de Highlight Cell Rules, Duplicate Values, yani eşit olanları bana göster. Birden de fazla olabilir. Yani iki defa da tekrar etmiş olabilir. Üç de olabilir, dört de olabilir yani. Duplicate dediğimiz zaman burada hangi işte kırmızıyla göstersin bana. Done dediğimiz zaman bakın bize arkadaşlar ee, süper fib seviyelerini gösteriyor. Bunlar bizim süper fib seviyelerimiz. Ve ben bu süper fib seviyelerinin hepsi olmasa bile şu an neredeysek onları işaretledim. Bakın. Şimdi şu Fibonacci'yi silelim. Bunu da on beş dakika yapalım ki net bir şekilde bu Fibonacci seviyelerini arkadaşlar bakın ya. Yani şaka gibi bakın milimetrik nereden dönmüş. Gösterdiği saygıya bakın. Gösterdiği saygı, gösterdiği saygı, döndüğü yere bakın arkadaşlar şimdi. Görüyor musunuz? Yani bu süper fib seviyeleri nasıl kullanılır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok önemli seviyeler bunlar. Hedef olarak kullanılabilir, support olarak kullanılabilir. Ben geçenlerde bir tane e, tweet aldığımda, şey özür dilerim, trade aldığımda Twitter'da yayınladım. Ben de Nvidia ve Tesla'nın süper fib seviyeleri var. Nasdaq'in süper fib seviyeleri var. Şimdi bunların Nvidia ve Tesla'nın süper fib seviyelerinin altında olduğunu gördüm. Nasdaq bir divergence yaptığında trade almıştım ters yönde. Yani o şekilde kullanılabilir. Bunların nasıl kullanıldığıyla alakalı daha değişik trade'ler olduğu zaman sizlere göstereceğim. Bakın döndüğü yere bakın arkadaşlar. Bitcoin oynayan arkadaşlar, Bitcoin'ciler, bundan daha büyük sizler için bir tüyo mu diyeyim artık, bir model olamaz. Yani bu modelleri mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben de şu anda nasdaq var, işte N Q var, altın var, boomerang'ı var Nasdaq'in. Bunlara manuel giriyorum çünkü bunları bulamazsınız investing nokta com'da. Bak ama S P X'i bulabilirsiniz, Nvidia'yı bulabilirsiniz. Bitcoin'in ben bit, Bitstamp'ini yaptım. Siz e, Investing'e gelip burada sizin işte kullandığınız ne olabilir? Herhangi biri olabilir. Yani siz Coin, Coinbase kullanıyor olabilirsiniz, diğerlerini kullanıyor olabilirsiniz. Bakın Binance var, hepsi var. Buraya gelir Nvidia yazarsınız mesela.
Nvidia, bakın geldik Nvidia'ya, tıkladık üzerine, historical data dedik, bize istediğiniz kadar geriye gidip buradan seçebilirsiniz tarih aralığını. December, işte bunu September dedik, on dokuzu seçtik, apply dedik. Bakın son üç aylık download dediğimizde bize Nvidia'nın, bakın Nvidia'nın September'a kadar olanını veriyor ki burada siz istediğinizi altını bulabilirsiniz. Eminim Euro U S D falan da vardır yani. Euro U S D, Forex'in bütün hepsi vardır. Bakın Euro U S D var. Euro U S D'nin bulabilirsiniz. İstediğiniz hepsinin süper fib seviyelerini bulabilirsiniz ve ne kadar önemli olduğunu sadece grafiğe bakarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Bitcoin'in nasıl süper fib seviyelerine, e, geldiğini görebilirsiniz. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bunun sadece Bitcoin için değil bütün diğer hepsi için seviyeleri investing nokta com'da var. Daha değişik web sitelerinde de eminim vardır. Bunu bir arkadaşımız tavsiye etmişti. Bakın historical data dediği yer arkadaşlar. Buradan siz artık devamını yaparsınız. Ee, umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.